Daha sonrasında daha düzgün gözükmesi için şöyle şunu aşağıya alıyorum. P etiketimi de şöyle aşağıya alıyorum ki daha düzgün bir şekilde gözüksün üst taraftaki gibi. Ve yine unutmadan benim sekmemde kalması için target diyorum, blank diyorum. Ve buna tıkladığım zaman otomatik olarak yan taraftan Wikipedia'ya yönlendirmesini sağlamış oldum. Şimdi sıradaki kısmımıza geçiyoruz. En son Kleopatra'yı yaptık buraya. Bir daha aşağı iniyorum. Div diyorum. Hemen class'ını açıyorum. Şehir kart diye. Bunun içerisine giriyorum. Img nokta şehir sehir img diyorum. Bunu da açtıktan sonra hemen yan tarafa geçeceğim. Önce şurayı bir yenileyelim. <clears throat> Hemen aşağı tarafına iniyorum. Bir H dördü açıyorum. Ve diyorum ki burada Alanya, şu şekilde Alanya Kalesi diyorum. Hemen aşağıya iniyorum. P etiketini açıyorum. Ve yine buradan Alanya Kalesi Wikipedia diyorum. Alanya Kalesi'nin olduğu bölüme giriyorum. Şuradan ilk cümlesini alıyorum. P etiketimi yapıştırıyorum. Aşağıya alıyorum P etiketimi. Buraya hemen A harfimi açıyorum. Buraya da devamlı görünmesi için bunu yapıştırıyorum. Unutmadan hemen buraya da target diyorum, blank ve devamına çıkıyorum A'nın içerisine more details yazıyorum ve bu şekilde bunu da bitirmiş oluyoruz. Şimdi Alanya Kalesi'nin şu resmi güzelmiş. Bu resmini resmi farklı kaydet diyorum. Buraya da Alanya Kalesi surları diye geliyor. Hemen S R C'min içerisine girdim. Nokta noktayla en dış klasöre çıktım. Image'imi seçtim. Akdeniz'e girdim. Alanya Kalesi surlarını seçtikten sonra bu da bitmiş oluyor. Devam ediyorum. Artık bundan sonrası bütün alanda aynı devam edecek. Div şehir kart diyorum. Şöyle açıyorum. Şunu da düzelteyim. Böyle ikili şeylerde her kelimeden sonrasının harfinin büyük olmasının doğru olduğu bilgisini de vereyim. Karışmaması için algılama metodu olarak hemen img nokta şehir I M G diyorum ve yine çıkıyorum dışarıya. H dördümü atıyorum. H dördümün içerisine de Phaselis P H Selis Selis aynen böyle yazılıyor. Buraya P etiketini atıyorum. Burayla işimiz bitti. Phaselis e, antik kenti Wikipedia diyorum. Açıyorum. Bu istediğim değil. Olimpos diyor. Şurayı Phaselis desek Falesis oluyor. Ama bunun şuradan da Türkçe'ye çeviriyorum. Faselis ya da Faselis Roma şehri diyorum. Yapıştırıyorum. Daha sonradan bunları değiştireceğiz zaten. Bazıları istediğimiz gibi olmayacak. O yüzden değiştirmemiz gerekecek. Hemen buraya Falesis bağlantısını da alıyorum. Hemen buradan gözüme hoş görünen bir resmini alacağım. Şunu alalım hatta. Güzel duruyor. Şu şekilde. Sanırım şurada bir şey vardı. Şöyle yapsak nereye gösterecek? Şunu alsak, klasörü aç desek. Bu buradan uğraştırır. Ben yine bildiğim gibi yapayım. Şuradan resmi farklı kaydet diyeyim. Şu kısmını silelim. Noktamızı koyalım. Kaydele, kaydedelim. Ve buraya da Falesis'i çağıralım. Image Akdeniz Falesis dedik. Bunu kapattık ve şu anda bir bir gelmeye başladılar artık. Devam ediyorum. Falesis'i de bitirdikten sonra sırada başka bir tarihi bölgesi div nokta, bakın şurada hata yapmışım, bir tanesini işlemeyecekti. Şehir kart diyoruz. Şunları da hazır şeyken bir kontrol edelim. Zaten yaptığımız zaman yanlışımız varsa otomatik olarak bize yanlış olarak çevirecek. Div'imin içerisine img nokta sehir img class'ımı da verdim. Hemen buradan aşağıya indim. H dört diyorum. Ondan sonra bakıyorum. Perch ya da perge ne olarak okuyorsanız. Perch antik kenti diyelim. Hatta şuna da Palesis Antik Kenti diye ekleyelim. Altına iniyoruz. P'mizi açıyoruz. Hemen bu sefer bir tık daha hızlandırsın işimizi. Açtık, yapıştırdık, bastık ve girdik. Şuradan şunu aldık. Hemen P elementimizin içerisine yerleştirdik. Bunu yapıştırdık. Buraya dışarıya çıktık. Target blank dedik. Hemen şunu da unuttuk onu. Target ey, target blank diye verdik. Bakıyoruz. Hepsinde mevcut. Şuraya da hemen bir resmini alacağız. Şu resim güzel. Hemen resmi farklı kaydet diyoruz. Pargeogora. Hemen buradan nokta nokta dedik. Akdeniz dedik. Seçtik. Devam ediyoruz. Div dedik. Sehir kart dedik. İndik içeriye. Image dedik. Hemen sehir I M G dedik. Çıktık dışarıya. Açtık ve diyoruz ki buraya tekrardan H dört ve kale içi diyoruz. Ondan sonra buraya bir P element açtık. P'lere şunu yapmayı unuttuk. Bunlara description klası verecektik. Hemen bunları da yerleştirelim P'lerimizin içerisine. Daha sonradan, çünkü C S S'te bize arıza çıkartacak bunlar. Burada vermişiz. Burada da vermişiz. En son olarak bunun içerisine giriyoruz ve buraya diyoruz ki kale içi Wikipedia diyoruz. Aynen diyor. Sıkıntı değil. Şuradan şunu şurayı T R diye çevirsek. Hmm. Geri gelelim. Neden? Bu sayfayı çevir değil.
Bu da değil, şurası. Heh. Language Türkçe. Evet. Buradan ilk cümlemiz burada bitiyor ya. Bunu da buraya yapıştırıyoruz. Hemen A'mızı veriyoruz. Seçiyoruz. Yapıştırdık. Hemen şuraya target blank diyoruz. İçeriye girdik. More details dedik. Ve düzgünce olması için P'mizi de aşağıya attık. Burası bitti. Artık diğer taraflarda hemen hemen aynı şekilde yapacağımız için bu kadar detay yeterli. Hemen style'ıma geçiyorum ve bu bölümü de bitiriyorum. Daha sonra diğerlerini ekleyeceğim tamamen. Şimdi aşağıya doğru geldik ve başlıyoruz. Şöyle.